Kısmi türevde zincir kuralı örnek soru 3. Bu videomuzda kısmi türevde zincir kuralına bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Z eşittir u kare bölü v öyle ki ut ve vt türevlenebilir fonksiyonlardır. Eğer u2 eşittir 3, v2 eşittir 4, u'nun türevinde 2 eşittir 5, v'nin türevinde 2 eşittir 1 ise z'nin t'ye göre türevi t eşittir 2 iken kaça eşit olur? Öncelikle z'nin t'ye göre türevinin neye eşit olduğunu bulalım. Ardından da 10'da gidip t gördüğümüz yere 2 yazalım. Z burada. Z'nin t'ye göre türevinin peşindeyiz. Fakat z'nin karşısında t'ye bağlı bir ifade yok. Onun için de u ve v'ye bağlı iki ifade var ki onların da t'ye bağlı olduğu söylenmiş. Bu verilme itibariyle soru kısmi türev kullanılması gereken bir soru haline dönüşüyor. Z'nin t'ye göre türevi, öncelikle karşısında hiç t'li ifade olmadığı için gidip öncelikle onun içinde bulunan u ve v harfi var. U'ya göre türevi. Z'nin u'ya göre kısmi türevi çarpı bu içerisindeki u'ya göre türevini aldık. U'nun t'ye göre türevi. U'nun t'ye göre türevi. U'nun t'ye göre türevini kısmi türev almıyoruz. Çünkü u tek değişkene bağlı, o da t. Normal türev oluyor. Artı bu z'nin içindeki v'ye göre türevi çarpı bu v'nin t'ye göre türevi. İşte gerekli zincir kuralını oluşturmuş olduk. Şimdi uygulamaya geçelim. Z'nin u'ya göre türevi, kısmi türevi. Sadece gidip u'ya göre türevini alacağız. V sabit kabul edilecek. U karenin türevi 2u bölü v olur. Çarpı u'nun t'ye göre türevi u türev. U türev t yazalım hadi şuna. Normalde bunlar da ut, vt, u ve t'ye bağlı fonksiyonlar. Artı z'nin v'ye göre türevi. Şu ifadeyi şöyle yazacak olursak z eşittir u kare çarpı v üzeri eksi 1. U sabit kabul edilir v'ye göre kısmi türev alırken. V'nin türevini alacağız. Eksi başa geçer, üst bir azalır. Eksi u kare çarpı v üzeri eksi 2 çarpı V'nin t'ye göre türevi. V türev t. Şimdi t gördüğümüz yere 2 yazıyoruz. Dz bölü dt, t gördüğümüz yere 2 yazacak olursak buradaki u t'ye bağlı bir fonksiyon, o 2u 2 olacak. Bölü aşağıdaki v2. Burası da çarpı u'nun türevi 2. Burada yazacak olursak bunlar t'ye bağlı fonksiyonlar. Aradaki işareti eksi yapalım. U2'nin karesi, u kare çünkü o, bölü, şu da eksiden dolayı aşağı çevirelim onu. V2'nin karesi çarpı v'nin türevinde 2. Şimdi bu elde ettiğimiz ifadeler zaten bize verilmiş. U2 3 yazarsak buraya 2 kere 3 6, V2 4, U'nun türevi 2 5 eksi U2 3, 3'ün karesi 9, V2 4, 4'ün karesi 16 çarpı V'nin türevinde 2 1. Buradan çarparsak şununla şu sadeleşir. 3 bölü 2 çarparsak 15 bölü 2 eksi 9 bölü 16. Bunu da 8 ile genişletirsek 120 bölü 16, 120'den de 9 çıkartırsak 111 bölü 16 olarak sorumuzun cevabını bulmuş oluruz. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.